Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tam ölçülü ve bütün püf noktalarıyla profiterol tarifi vereceğim. Sizlere vereceğim bu tarif senelerdir yaptığım ve sizlere garantisini verebileceğim çok da iddialı olduğum bir tarif. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz bu tarifimi. Bütün püf noktalarıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz şimdi tarifime geçelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle pastacı kreması tarifimle başlayacağım. 2,5 su bardağı sütü tencereme alıp kaynamaya bıraktım. Ve bir kenarda da 2 tane yumurta ve 1 su bardağı şekeri karıştırıyorum. Ardından üzerine yarım su bardağı nişasta ilave ediyorum ve hiçbir topak kalmayacak şekilde iyice karıştırıyorum. Burada önce yumurta ve şekeri karıştırıp ardından üzerine nişasta ilave etmemin sebebi ise eğer nişastayı yumurta ve şekeri karıştırmadan ilave edip üçünü beraber karıştırmaya kalkarsanız o zaman nişasta içerisinde topak topak kalabiliyor. Bu yüzden önce yumurta ve şekeri birbirine yedirip karıştırdıktan sonra nişasta ilave edip o şekilde karıştırmanızı tavsiye ederim topak kalmaması için. Bu üç malzememi de iyice karıştırdıktan sonra kaynayan sütümü azar azar ilave ediyorum. Burada yumurtamın kesilmemesi için de sütümü yavaş yavaş ilave ediyorum. Ve tenceremdeki bütün sütü bu şekilde ağır ağır yumurtalı karışımımı da sürekli karıştırarak ilave edeceğim yumurtalı karışımımın üzerine. Ve bütün sütümü yumurtalı karışımımın üzerine ilave ettikten sonra tekrardan tencereme alıyorum karışımımı ve sürekli karıştırarak kaynamaya bırakıyorum. Kremam kaynamaya başladıktan sonra birkaç dakika daha kaynatıp ocağımın altını kapatıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket vanilin ilavesi yapıp karıştırıyorum ve ocaktan alıyorum. Kremamı yayvan bir kabın içerisine aktarıp yayıyorum. Burada geniş bir kap kullanmamın sebebi ise kremanızı eğer bu şekilde geniş bir kabın içerisine yayarsanız soğutma süresini kısaltmış olursunuz. Daha kısa sürede soğur. Kremam soğurken üzerinin kabuk bağlamaması için üzerine hiçbir yerinden hava almayacak şekilde streç film kapatıyorum. Ve kremamı buzdolabına kaldırıp iyice soğuyana kadar 3-4 saat bekletiyorum buzdolabında. Eğer bu kısımda soğutma aşamasını iyice yapıp kremanızı soğutmazsanız, aceleci davranıp kremanız tam olarak soğumadan çırparak kullanmaya kalkarsanız Kremanızın kıvamı cıvık kalacağı için profiterollerinizin içerisinden akabilir. Bu yüzden bu soğutma aşamasını iyi yapalım. Kremam iyice soğuduktan sonra karıştırma kabıma alıyorum ve mikserimin yüksek devrinde kremamın kıvamı iyice açılana kadar 3-4 dakika çırpıyorum. Ardından üzerine yarım su bardağı krema ilave ediyorum ve 3-4 dakika kadar daha mikserimle iyice çırpıyorum. Ve pastacı kremamın son bitmiş kıvamını da göstermek istedim sizlere. Bu kremamı sadece profiterollerinizin içerisinde değil, yaş pastalarınızda da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şimdi de profiterollerimin üzerinde kullanacağım çikolatalı sosumu hazırlayacağım. 2,5 su bardağı sütümün içerisine 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı kakao ve yarım çay bardağı da şekerimi ilave ediyorum. Ve bütün malzemelerimi karıştırdıktan sonra ocağımın altını açıp kaynamaya bırakıyorum. Sosum kaynamaya başladıktan sonra birkaç dakika daha kaynatıyorum. 60 gram bitter çikolata ve 1 yemek kaşığı tereyağı ilavesi yapıp ocağımın altını kapatıyorum ve çikolatamla tereyağım eriyene kadar iyice karıştırıyorum. Evde hazırladığınız çikolatalı soslarda genellikle en büyük problem bekledikçe üzerinin kabuk bağlamasıdır. Ve bu problemi çözmek için eğer içerisine biraz buz ilavesi yaparsanız ve karıştıra karıştıra soğumaya bırakırsanız çikolatalı soslarınızda üzerinin kabuk bağlaması gibi bir problemle karşılaşmazsınız. Bu da çikolatalı soslarda her yerde bulamayacağınız önemli bir püf noktadır arkadaşlar. Buz çikolatalı soslarınızın kabuk bağlamasını önler. Toplamda 1 su bardağı buz kullandım. Buz kalıbıma 1 su bardağı suyu döküp dondurdum ve bütün buzlarımı çikolatalı sosumun üzerine ilave ediyorum. Ardından buzlarım eriyene kadar çikolatalı sosumu karıştıracağım. Daha sonrasında ocaktan alıp ara ara karıştırarak çikolatalı sosumu iyice soğumaya bırakacağım. Çikolatalı sosunuzu ilk yaptığınız zaman kıvamı biraz cıvık gelebilir. Fakat bekledikçe kıvamı koyulaşacaktır. Bu yüzden dışarıda ara ara karıştırıp soğuttuktan sonra buzdolabına kaldırıp en az birkaç saat çikolatalı sosunuzun iyice soğuyup kıvamının oturmasını beklemenizi tavsiye ederim. Profiterolümde kullanacağım pastacı kremam ve çikolatalı sosum hazır. Son olarak hamurunun yapma aşaması kaldı sadece. Profiterol hamuruna Pataşu hamuru veya kısaca şu hamuru da deniliyor. Şimdi şu hamurunu hazırlamaya başlayacağız. Tencereme 100 gram tereyağını alıyorum ve erimeye bırakıyorum. Tereyağım eridikten sonra üzerine 1 su bardağı su ilavesi yapıyorum ve yarımşar çay kaşığı tuz ve şeker ilave ediyorum. Ardından kaynamaya bırakıyorum. Suyum kaynadıktan sonra üzerine 1 su bardağı un ilavesi yapıyorum. Ve bu aşamadan sonra hamurumu hiç durmadan sürekli karıştırıyorum. Eğer bu aşamada duracak olursanız, karıştırmayı keserseniz topak topak kalacaktır unlar içerisinde. Bu yüzden bu aşama çok önemli arkadaşlar. Unu ilave ettikten sonra kesinlikle karıştırmayı bırakmayalım ve sürekli karıştırarak tahta kaşığımızın arkasıyla da ezerek unun topaklanmasını önleyelim. Unu ilk ilave ettiğiniz zaman sanki topaklanmış gibi gelebilir size. Fakat bu gözünüzü korkutmasın. Dediğim gibi sürekli karıştırarak ve kaşığınızın arkasıyla da eze eze kavurursanız hamurunuzu içerisinde hiçbir topaklanma kalmayacaktır. Bu aşama çok önemli. Unumun kokusu çıkana kadar iyice pişireceğim hamurumu. Bu aşamayı kısa tutmayın. Eğer iyice pişirmezseniz hamurunuzu o zaman un kokabilir hamurunuz. Bundan dolayı unun kokusu çıkıp hafif de sarımtırak bir renk alana kadar ve sürekli karıştırarak hamurumuzu pişirelim. Hamurunuzu teflon veya granit tencerede değil de çelik tencerede pişirmenizi tavsiye ederim. Çünkü burada hamurunuzun olmuşluğunu anlamanız için vereceğim bir püf nokta da gördüğünüz gibi tenceremin tabanına un yapışmaya ve bir katman oluşturmaya başladı. Bu katman oluşmaya başladığında hamurunuz da olmaya başladı demektir. Ne zaman ki tencerenizin tabanında bu şekilde tabanı iyice kaplayan bir un tabakası oluşmaya başladı, hamurunuz da pişme aşamasını tamamlamaya başladı demektir. Bu yüzden pataşu hamurunuzu çelik tencerede pişirmenizi tavsiye ederim. Pataşu hamurum piştikten sonra karıştırma kabıma alıyorum ve ilk sıcağının çıkması için mikserimle birkaç dakika karıştırıyorum. Eğer ilk sıcağı çıkmadan yumurtaları üzerine ilave ederseniz hamurunuz yumurta kokacaktır. Hamurumu soğuttuktan sonra artık teker teker yumurtalarımı ilave edeceğim. Yumurtaların hepsini birden ilave ederseniz hamurunuza yedirmekte zorlanabilirsiniz. Bu yüzden teker teker ilave edip bir yumurtayı hamura yedirdikten sonra diğer yumurtayı ilave etmeniz sizin yumurtaları hamura yedirmenizi kolaylaştıracaktır. Burada yumurta miktarı da yumurtalarınızın büyüklüğüne göre değişiklik gösteriyor. Tam olarak belli bir sayı veremeyeceğim bu konuda.
Mesela ben bugün büyük boy yumurta kullandığım için 3 tane yumurta kullanmam yeterli geldi. Fakat daha önce yaptığım tariflerimde daha küçük boy yumurtalarla denediğimde 4'e kadar yumurta kullandığım oldu. Genellikle bu ölçüde bir hamur yaptığınız zaman 3 ile 4 yumurta arası yeterli geliyor. Ve dediğim gibi yumurta miktarı da yumurtanın büyüklüğüne göre değişiklik gösteriyor. Ben şimdi sizlere hamurun olması gereken kıvamı göstereceğim. Ve sizler de yumurtalarınızı ilave ederken ara ara hamurunuzun kıvamını kontrol edin. Ve birazdan göstereceğim kıvama hamurunuz ulaştıktan sonra yumurta ilavesi yapmayı bırakın. Profiterol hamurunun olmuş halinin kıvamına verilen isim karga burnu diye tabir edilir. Bu şekilde mikserinizin ucuna hamuru alıp havaya kaldırdığınız zaman mikserin ağzını, eğer ki hamur mikserinizin ucunda bu şekilde karga burnuna benzediği için bu kıvam karga burnu olarak adlandırılır. Üçgen aşağı doğru biraz sivrilik oluşturan bir kıvamdır. Bu yüzden ismi de buradan gelir. Eğer bu şekilde karga burnu denilen kıvama ulaşmışsa profiterol hamurunuzun kıvamı oldu demektir. Eğer mikserinizin ucundan akıyorsa, bu şekilde durmuyorsa o zaman kıvamı olması gerekenden cıvık olmuş demektir hamurunuz. Yani fazla yumurta kullandığınız anlamına gelir. Eğer aşağı doğru hafif incelip sivrilen karga burnu dediğimiz şekli oluşturmuyor ve mikserinizin ağzında daha katı bir şekilde duruyorsa da o zaman biraz daha yumurta ilavesi yapmanız gerektiği anlamına gelir. Profiterol hamurumu sıkma torbama aldım ve şimdi fırın tepsime sıkmaya başlayacağım. Bu sıkma aşamasında da birkaç önemli püf noktadan bahsetmek istiyorum. Bu sıkma kısmını tek seferde yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani biraz sıkıp kaldırıp ucunu üzerinden daha sonrasında sıkmaya devam etmek yanlıştır. Veya dolayarak da sıkılabiliyor bazen. Bu da yanlıştır. Üzerinde kat kat çıkan bir katmanın bulunmaması gerekiyor profiterol hamurunun sıkımı aşamasında. En büyük yapılan yanlışlardan bir tanesi de budur. Çünkü bu şekilde kat kat bir katman çıktığınız zaman profiterol hamurunuzda, o zaman hamurunuz pişme aşamasında içini boşaltmayacaktır. Tam olarak kabarmayacak ve içi dolu kalacaktır hamurunuzun. Fakat biz bunu istemiyoruz. İçerisinin boşalması ve içindeki havayı boşaltması gerekiyor ki Biz de içerisini kremayla doldurabilelim. Bu yüzden sıkma torbamızın ucunu kaldırmadan tek seferde sıkıp bu şekilde kaldırmamız gerekiyor. Bu hamuru sıkma aşamasında en önemli püf noktadır. Ve hamurlarımı sıkarken de kabaracağını da düşünerekten aralarında boşluk bırakarak sıkıyorum. Ben profiterol hamurlarımı çok büyük sıkmadım. Cevizden çok daha küçük bir şekilde sıktım. Çünkü zaten iki katına çıkacak bunlar piştiği zaman kabarıp. Bu şekilde bu boyutlarda sıkarsanız küçük küçük vermiş olduğum ölçüdeki hamurdan yaklaşık 40-50 arasında profiterol topları elde edebilirsiniz. Hamurlarımın sıkmasını bitirdikten sonra üzerlerindeki bozuklukları düzelteceğim. Eğer bu bozuklukları düzeltmezseniz pişme aşamasında şekilleri bozuk bir şekilde kabarabiliyor çünkü. Suyun içerisine biraz sıvı yağ ilavesi yaptım ve karıştırdıktan sonra parmağımı bu yağlı su karışımına batırıyorum ve profiterol hamurlarımın üzerine hafif hafif dokundurarak üzerlerindeki bozuklukları düzlüyorum. Burada üzerlerindeki bozuklukları düzlemek için parmağınızla düzlerken çok fazla bastırıp hamurlarınızı yassılaştırmamaya dikkat edin. Bu düzleme aşamasını sadece suyla da yapabilirsiniz. Fakat ben içerisine biraz da sıvı yağ ilavesi yapıyorum ve su ve yağ karışımıyla düzlüyorum üzerlerini. Böyle yaptığınız zaman profiterol hamurlarınızın üzeri daha çıtır oluyor. Ve hamurumu tamamladıktan sonra önceden ısıtılmış 170 derece fırında yaklaşık 35 dakika pişiriyorum. Bu süre fırından fırına değişiklik gösterebilir. Hamurumuzu pişirirken de ilk 20 dakika fırını kesinlikle açmayalım. Çünkü bu profiterol hamurunuzun sönmesine sebep olabilir. Piştikten sonra hamurunuzun olmuşluğunu anlamanız için iki tane nokta göstereceğim sizlere. Eğer bu iki noktada oluyorsa gerçekten çok güzel bir profiterol hamuru yapmışsınız demektir. Öncelikle hamurunuza bıçağınızla birkaç tane tıklattığınız zaman hamurunuz içine göçmüyor, yumuşak bir şekilde durmuyor ve tok bir ses geliyorsa iyi bir hamur yaptığınızı anlamanızın birinci aşamasını geçmişsiniz demektir. İkincisini ise hamurunuzun arasını açıp baktığınız zaman anlayabilirsiniz. Hamurunuzun içini kestiğiniz zaman eğer bu şekilde gördüğünüz gibi içi boşalmışsa, içerisi hiçbir şekilde hamur kalmayıp içindeki bütün havayı boşaltmışsa ve böyle gözenek gözenek olmuşsa İyi bir profiterol hamuru yapmışsınız demektir tam anlamıyla. Hamurlarımın arasını açtıktan sonra hazırlamış olduğum pastacı kremamdan hamurlarımın içlerini sıkıyorum ve ardından üzerlerinin kapaklarını da kapatıyorum. Ve son olarak üzerine hazırlamış olduğum çikolatalı sosumdan gezdiriyorum. Çikolatalı sosunuzu profiterollerin üzerine gezdirirken servis aşamasında yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü çikolatalı sosun nemiyle profiterol hamurlarınız yumuşayabiliyor. Bu yüzden servis aşamasında yaparsanız böyle bir şeyle karşılaşmazsınız. Profiterollerinizi dilerseniz tabakta, dilerseniz de kaselerin içerisinde servis yapabilirsiniz. Ben ikisini de sizlere fikir olması amacıyla göstermek istedim. Benim favorim ise kasede servisini yapmak. Çünkü kasede yaptığınız zaman servisini çok daha bol çikolatalı sos eşliğinde profiterollerinizi servis yapabiliyorsunuz. Ve bir profiterolün en olmazsa olmazlarından birisi de kesinlikle çikolata sos olduğu için benim favorim kesinlikle kasede bol çikolatalı sos eşliğinde servis yapmak. Ve sizlere bütün püf noktalarıyla iyi bir profiterol nasıl yapılır anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşene dek hoşça kalın.